Yargıtay'ın Danıştay ve Ergenekon davaları birleşsin kararından sonra gözler Ankara on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne döndü. Mahkeme yirmi üç Mart'ta kararını verecek. Ancak Danıştay davası dosyasında yer alan ve cinayetinin kilit ismi Alparslan Aslan'ın avukatlık yaptığı, Muzaffer Tekin'in bir dönem ortağı olduğu Doğuş Factoring dosyası, Ergenekon yapılanmasının Almanya, Türkiye, Pakistan hattındaki ilginç bağlantılarını gözler önüne seriyor. Bu ilişkiler ağı çözülürse, Ergenekon'un Türkiye'den Avrupa'ya ve hatta Pakistan, İran gibi uyuşturucu güzergahlarındaki derin yolculuğuna dair ayrıntıları ortaya çıkacak. P K K uyuşturucu mafya üçgenindeki Ergenekon'un Avrupa'dan Türkiye'ye uzanan kanlı mücadelesi oldukça çarpıcı bilgilerle dolu. İbrahim Şahin'den Alparslan Aslan ve Muzaffer Tekin'e, Sami Hoş'tan Sedat Peker, Veli Küçük, hatta uyuşturucu kaçakçısı Urfi Çetinkaya'ya kadar birçok isim bin dokuz yüz doksanlardan beri ilginç ilişkiler ağı içinde bulunmuş. bin dokuz yüz doksan yedide yüklü miktarda parayla Türkiye'ye dönen Ertuğrul Yılmaz, uyuşturucu baronu Urfi Çetinkaya'nın sağ kolu olarak bilinen Murat Hakan Doğan'la ilişkiye geçti. Bir yıl sonra Doğan'la ortaklık yaparak bir trilyon sermayeli Doğuş Factoring Hizmetleri Anonim Şirketi isimli şirketi kurdu. Şirkette Muzaffer Tekin'in yüzde on hissesi vardı. Danıştay saldırısına kadar Doğuş Factoring'in çek senet icra işlerini ise kamuoyunun yakından tanıdığı bir avukat, yani Alparslan Aslan yürüttü. Soruşturma kayıtlarına yansıyan bilgiye göre Ertuğrul Yılmaz, Doğuş Factoring aracılığıyla bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç arasında otuz sekiz trilyon civarında parayı Türkiye'ye getirdi. Bunu tefecilik yoluyla sisteme soktu. Bütün bu ilişkilerin kilit ismi Yılmaz, Nisan iki bin üçte Almanya'da ilginç bir cinayete kurban gitti. Yılmaz'ın İstanbul Kadıköy ve Düzce'de yapılan cenaze törenlerine Muzaffer Tekin ve Mehmet Fikri Karadağ bizzat katıldı. Cenaze törenini ise hapiste olan Sedat Peker'in kardeşi ve adamları organize etti. Bütün bu olaylar yumağında isimsiz bir ihbar mektubunda Ertuğrul Yılmaz ve Cumhur Yakut isimli şahısların uyuşturucu ve adam öldürme olaylarından elde ettikleri paraları Almanya, Dubai, İsviçre ve Türkiye'de akladıkları, Türkiye'de de Doğuş Factoring'in kullanıldığı ihbar edilmiş. İhbara göre para gücü yükseldikçe Kürt gruplar Almanya'daki paradan pay istemiş, aralarındaki anlaşmazlıktan dolayı da Ertuğrul Yılmaz öldürülmüş. Alman ve Türk polislerinin ortak çalışmasıyla ortaya çıkan Ertuğrul Yılmaz cinayeti dosyasının ayrıntıları bunlarla da sınırlı değil. Yılmaz'la Muzaffer Tekin, Sedat Peker bağlantılarından, hatta Danıştay saldırısını gerçekleştiren Alparslan Aslan irtibatlarından Doğuş Factoring dosyasında yer alan bazı isimlerin Ergenekon mensubu oldukları tespit edildi. Ertuğrul Yılmaz'ın Sedat Peker'e, onun da emekli Tuğgeneral Veli Küçük'e bağlı olduğu, kuryelerle alınan paraların Peker üstünden Küçük'e teslim edilmiş olabileceği iddiaları gittikçe önem kazanıyor.
Söylenecek ne varsa arkadaşlar söylediler. Benim ekleyecek bir şeyim yok. Söylenen her şeye katılıyorum. Evet.